Destur pirim.
Destur Şah-ı Merdan Ali'den olsun.
Allah Allah.
Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla.
Allah Allah.
Allah.
Bütün canlıları sudan yarattı.
Allah Allah.
Allah her istediğine şifa verir.
Allah Allah.
Yüce Allah'ın selamı İmam Hüseyin olsun.
Allah Allah.
Yüce Allah'ın selamı Hüseyin evladına olsun.
Allah Allah.
Yardımına muhtacız, yardım eyle ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Dermansız dertlere düştük, derman eyle ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Bizleri muhanete muhtaç etme ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Sen şefaatini bizden eksik etme ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Lanet olsun sana kıyan o imansız topluma.
Lanet olsun.
Lanet olsun.
İkrarını bozup şehit ettiler onlar seni ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
O ismini yad edin, darda zorda koyma sen.
Allah Allah.
Senin için ağlayanın muradını ver ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
İzninle su dağıtıyorum aşkına vermek için.
Allah Allah.
Seni alıp içenlere hayat suyu olsun ya Hüseyin.
Ya Hüseyin.
Muhammed'in nur cemaline.
Allah Allah.
İmam Hasan'la İmam Hüseyin'in yüceliğine.
Allah Allah.
Ali el Mürteza'nın pirliğine.
Allah Allah.
Verelim Muhammed Mustafa ve Ehli Beytine salavat.
Ey Allah'ım, Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, Ehli Beytine ve onun soyundan gelenlere salat ve selam olsun.
Allah Allah.
Bismillah. Allah Allah.
Allah Allah.
Aşk olsun içenlere.
Allah Allah.
Rahmet olsun göçenlere.
Allah Allah.
Hazreti İmam Ali ve Hazreti İmam Hasan'a.
Allah Allah.
Hazreti İmam Hüseyin Veli'ye.
Allah Allah.
Gittiği yerler dert görmeye.
Allah Allah.
Erenler kerem eyleye gerçeği. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Allah Allah.